Malta'ya dil eğitimine geldik ve ne iş yapabiliriz, bunları aslında sorguluyoruz. Biliyorsunuz burası yılın 9-10 ayı turizm var. Hava sıcak olduğu için Avrupa'dan, dünyanın her yerinden yüzlerce, binlerce insan geliyor. Dolayısıyla bu da Malta'ya dil eğitimine gelen öğrenciler için büyük bir iş imkanı sağlıyor. Neler yapabilirsin? En büyük çalışabileceğin yer oteller. Ondan sonra coffee shoplar. Ondan sonra restoranlar. Ama bunların içerisinde hangisi daha fazla para ödüyor dersen benim duyduğum kadarıyla oteller çok para veriyor. Özellikle resepsiyonda. Neden? Çünkü siz orada sabit bir maaşın yanında bahşiştir vesairedir. Siz ekstra bir maaş daha oradan <laughs> kendinize kazanabiliyorsunuz. Ben part-time çalışan öğrencilerin 900 bin euro civarında kazandığını duyuyorum ama otellerde çalışan öğrencilerin aldığı bahşişlerle bunu 2000-3000 euroya kadar şaka gibi fiyatlara çıkarabildiğini duyuyorum. Bana sorarsanız burada hem yapmaktan zevk alacağınız hem de İngilizcenizi rahatlıkla geliştirebileceğiniz turizm sektörü işte burada gördüğünüz gemiler, küçük botlar. Burada işte mesela tekneye biniyorsunuz, 50 kişilik, 100 kişilik tekneler. İçerisinde yemek oluyor. Sizi sabah 10'dan alıyor, akşam 5'e kadar 2-3 tane adaya götürüyor. Blue Lagoon diye çok güzel bir deniz var. Orada yüzebiliyorsunuz falan. Bence bir kere gelip oturu turist gibi yaşayın. Ardından da oraya bir iş başvurusu yapın. Bu tarz bir iş alın. Sabit sıradan standart bir yerde oturup çalışmaktansa böyle teknede, gemide bir yandan çalışırsınız, bir yandan da kendinizi geliştirirsiniz. Güzel de para kazanabileceğinizi düşünüyorum. Ama bu iş mevsimlik bir iş. 8-9 ay, 10 ay Malta'da turizm var ama bu işi düzenli olarak 7 ay falan yapabiliyormuşuz. Ben de katıldığım bir tekne turundan öğrendim. Onun için benim size vereceğim tavsiye teknelerde çalışmak diyebilirim. Başarılar diliyorum.